Onu sevmiyorum. Nokta kadar, virgül kadar, zerre kadar. Nereden çıkardınız sevdiğimi? Tırnağımın ucu kadar onu seviyorsam, iki gözüm önüme aksın. İlahi kuşlar, niye gülüştünüz? Yalancı mıyım ben? Hiç yalan söylediğimi gördünüz mü? Kırıntılarla doyar mıyım? Bakın gözlerime. Var mı mavilerimde izi? Ellerimi tutun. Geçen yaz gibi. Damarlarımdaki kan çoktandır durgun akıyor. Nabzımdaki vuruşlarda delicilik kalmadı. Çiçeklenmiyorum. Ayazlanmıyorum adını duyunca. Falan filanca biri gibi. Yabancı artık bana. Onu sevmiyorum. Vallahi sevmiyorum. Ateş sevilir mi? Kurşun sevilir mi? Gözlerini kapatmış güneş, yıldızlarını yitirmiş siyah. Binlerce ah sevilir mi? Sessiz çığlığın, kırbaçlı sesinin arasından kara bir trenin ışık hızıyla geçti. Aşkıma dair, sevdama dair, ona dair. Ne varsa yüreğimin derinlerinde çivi söker gibi söktüm. Cımbız cımbız kopardım hücrelerimden onu, of demeden. Onu sevmiyorum. Hiç sevmemiş gibi sevmiyorum. Aldım kendimi kalabalığından, çekip gittim yalnızlığıma. Onu severken, onu özlerken rüyalarım yanıyordu. Rüyalarım yanıyordu. Alevler yastığımı, yorganımı sarıyordu. Küllendi saçlarım, küllendi, uyanır, uyanık.
Onu sevmiyorum. Onu sevmiyorum. Çiçekler tanığım, gökyüzü tanığım, aynalar tanığım. Hiçbirine onu yeniden sevmemek için bir kez bile bakmıyorum. Sevdaya alışık güllerim bu yüzden solmuş, umursamıyorum. Yine de kapar kapamaz gözlerimi, rüyalarım yanıyor, rüyalarım yanıyor.